Kesinlikle unutmayın ki dünyada şeytanın peşine düşenlerin yeri ahirette kesin olarak cehennemdir. Şeytana uyanlar hesap günü Allah'ın huzuruna çıktıklarında, kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Keşke benimle senin aranda iki doğu uzaklığı olsaydı. Meğer ne kötü yakın dostmuşsun sen, diyerek birbirlerine lanet edeceklerdir. İnsan o gün şeytanın kendisi için apaçık bir düşman olduğunu anlayacaktır. Ama az önce de belirttiğimiz gibi artık çok geçtir. Bunu anlamak onu sonsuza dek acı çekeceği cehenneme girmekten kurtarmaz. O ve taraftarları mutlaka yaptıklarının hesabını tek tek vereceklerdir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Andolsun Rabbine biz onları da şeytanları da mutlaka haşredeceğiz. Sonra onları cehennemin çevresinde dizüstü çökmüş olarak hazır bulunduracağız. Meryem Suresi altmış sekiz. Gerçek şu ki şeytan sizin düşmanınızdır. Öyleyse siz de onu düşman edinin. O kendi grubunu ancak çılgınca yanan ateşin halkından olmaya çağırır. Fatır Suresi altı. Sonuç olarak siz de sizin için olabilecek her türlü azabı, sıkıntıyı, dahası sonsuz hayatınızı cehennemde geçirmenizi isteyen bir düşmanınızın olduğunu, sizi şu anda bu kitabı okurken bile gözetlediğini unutmayın. Ve eğer samimi olarak iman ediyorsanız onun etkisinden kurtulmak için Allah'a sığınmanız gerektiğini de.